İnsan yani gücün Allah'tan geldiğini bilmesi gerekiyor. Çünkü Allah sana gücü verir. Sen inancının yüksek olması lazım ki her işte çalışabilirsin. Önemli olan senin dirayetin, buna inanman ve işini yapman. Bu böylelikle daha hem işin daha kolaylık olur hem de hayatında bunlara yani maneviyatın bir değeri olduğu zaman bunun da bir değeri olur. Ama maneviyat yoksa, eğer Allah'a inancın yoksa zaten bunları hiçbir yapamaz. Günde 8 saat çalışıyoruz. Özellikle susuzluk çekiyoruz bayağı. Çünkü içerisi ortam biraz hava sıcaklığı yüksek olduğu için güneşli olduğu günler daha fazla oluyor tabii de. Bugün biraz yağmur yağdığı için hafif serinlik var.
Sıcaklık oluyor. Şu anda oruçlu olduğumuz için bayağı bir zorluk çekiyoruz. Zorluk çekmemize rağmen orucumuzu da tutuyoruz. Tabii mutluyuz. Mutluyuz. Bizim burada bu iş olduğu için çok da mutluyuz. Neden diyeceksiniz? Doğudaki genellikle çalışan kişiler hepsi inşaatta çalıştığı için sigortaları falan olmuyor. Burada hem sigortan oluyor, hem çalışıyorsun, hem evindesin, hem çoluk çocuğun yanındasın. Herhangi bir sıkıntı çekmiyorsun.